Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yürekçıkmazı dizisinden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Arkadaşlar, yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.